Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi altı Haziran. iki üç gündür şükür güzel bal geliyor. Şimdi bu e, bal geldiğinde yani bir üç, altı, yedi, bununla sekiz çıta bir arımız var. Buna hafiften bir dokunmuş arkadaşlar. Şu kısmı kabartmış biraz. Şu kısma hiç dokunmamış. Şu an güzel bal geldiği için bu çıtamızı, ya sondaki çıtamız arkadaşlar, bu sondaydı. Hafiften kabartmış. Şöyle ikiye alıyoruz. Şu birinci çıtamızda da bal var. Yani şöyle bir avuç içi kadar da kapalı yavru var arkadaşlar. Şu birinci çıtada. Havalar sıcak. Yani bu havalarda arıyı üşütme derdi inşallah olmaz. Bizim buranın rakımı da bin yedi yüz elli arkadaşlar bu köyün. Şimdi buradaki hafif kabarmış, çok az kabarmış çiğ mumu ikiye attık. Bir tane de arkadaşlar buraya çiğ mum koyuyoruz. Bu arımızın işi bu şekilde bitmiş oluyor. Hayırla kalın arkadaşlar.